Bugün on iki Mayıs Dünya Hemşireler Günü. Bizler koronavirüsle mücadelede en ön cephede savaşan hemşirelerden biri olan Pınar Hemşire'nin bir günde neler geçirdiğini, neler yaşadığını sizler için görüntüleyeceğiz.
Kapıyı açtığımda çocuğum bana sürekli sarılmak istiyordu. Ee, sadece anneciğim lütfen anneciğim uzak durman gerekiyor diye onu anlatmaya çalışıyordum ama beş yaşındaki bir çocuğa bunu ifade etmek o kadar zor ki bakım verdiğimiz hastaların e, durumlarının daha ileriye gitmesi veya onları kaybetme kaygısını çok yoğun yaşadık. Aynı zamanda enfekte olmak, e, ailelerimizi, e, aile bireylerimizi enfekte etme kaygısını çok yoğun yaşadık. Eşim Covid geçirdi, ben Covid geçirdim. beş yaşındaki oğlum Covid'e yakalandı. Eşim Covid geçirdiğinde yanında olamadım çünkü hastanede daha fazla hastanın bana ihtiyacı vardı. O evde karantinasını devam ettirirken ben burada çalışmak durumunda kaldım. Söz konusu evladımız olunca çok korktum, kaygılandım. Ne olacak? Çünkü çok pandeminin başındaydık. Nelerle karşılaşacağız? Nasıl bir süreç bizi bekliyor? Çok endişelendim ama çok şükür iyi atlattık. Daha önceki tecrübelerimizde bu kadar kayıplarla, hasta kayıplarıyla karşılaşmıyorduk. İlk defa pandemi döneminde bu kadar yoğun e, hasta kaybıyla karşılaşmak durumunda kaldık. Mesleğimizi çok seviyoruz. E, daha önce de karşılaşsaydık aynı hevesle, keyifle yapacaktık. Ya da belki ilerleyen yıllarla da yeni pandemilerle ya da yeni sağlık e, sorunlarıyla, e, toplu sorunlarla e, karşılaşacağız ya da afetlerle karşılaşacağız. Yine biz mesleğimizin başında, işimizin başında severek yapıyor olacağız. E, ben açıkçası hiçbir zaman e, ben çok yoruldum artık yapamayacağım demedim şahsım adına. Gerçekten biz çok zorlu süreçlerden geçtik. Geçiyoruz da hala. Geçmiş bitmiş değil. E, o yüzden toplumumuzun daha e, e, nasıl söylesem yani rahatlamaması gerekiyor.
Bir iş gününün sonuna geldik. Ee, çok yorucu bir gün geçirdik. Sizler de bugün buna şahit oldunuz. Şimdi e, oğlumun kreşine doğru yola çıktık. Onu kreşten alacağım. Ee, annelik maratonuna başlayacağım.
Mesai bitmiyor yani, değil mi aslında?
<laughs> Mesai asla bitmiyor, evet. Tüm hemşire meslektaşlarımın ve tüm sağlık çalışanlarının Hemşireler Haftası'nı kutluyorum. Bizimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ediyorum.
Bizler kameraman arkadaşım Ertan Tuna ile birlikte A Haber ekibi olarak tüm hemşirelerin Dünya Hemşireler Günü'nü kutluyoruz.